Tarım ve Orman Bakanlığı Gıda ve Kontrol Genel Müdürlüğü'nün iki bin on sekiz iki bin yirmi üç stratejik planında yer alan okullarda gıda güvenilirliğine yönelik uygulamaları geliştirmek hedefi doğrultusunda Elazığ'da eğitimler devam ediyor.
Elazığ İl Tarım ve Orman Müdürlüğü Gıda ve Yem Şubesi Teknik Personeli tarafından Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı Sivrice Atatürk İlkokulu ve Sivrice Cumhuriyet Ortaokulu'nda eğitim düzenlendi. Gıda ve Yem Şube Müdürü Tuncay Özen, Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından okullarda gıda güvenirliğine yönelik uygulamaları geliştirmek ve farkındalık oluşturmak doğrultusunda iki bin on sekiz yılından bu yana eğitimler verildiğini söyledi. Özen, ancak iki bin yirmi iki bin yirmi bir yılları arasında ülkemiz ve dünyada yaşanmakta olan Covid on dokuz pandemisi nedeniyle okulların kapalı olması sonucunda okullarda eğitim çalışmaları yapılamamıştır. iki bin on sekiz iki bin yirmi üç stratejik planında iki bin yirmi iki yılı için ülkemiz genelinde altı bin öğrencinin eğitilmesi hedeflenmiş olup, okulların yeniden açılmasıyla ülkemiz genelinde bu hedef toplam kırk bin öğrenciye çıkarılmıştır. İlimizde bulunan ve Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı Sivrice Atatürk İlkokulu ve Sivrice Cumhuriyet Ortaokulu'nda eğitim gören toplam yüz altmış öğrenciye okullarda gıda güvenirliği ve israfıyla gıdanı koru konulu eğitim düzenlendi dedi.